Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine çok güzel bir tarifle geldim. Bugün sizlere pazı sarması yapacağım. Bizim dilimizde zılk sarması. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Pazılarımı güzelce yıkadım. Sap kısmını keseceğim. Bu sap kısmını kesinlikle atmıyorum. Gerçekten bunlar çok değerli, çok lezzetli. İlerideki zamanda bu tarifi sizlerle paylaşacağım inşallah. Bunu da kestim. Şimdi bunları haşlamaya geçiyorum. Şimdi sayın takipçilerim, burada suyum kaynamaya başladı. Burada da soğuk suyum var. Bunu da yanına alıyorum. Ve pazıların bir kısmını kaynar suyun içine atıyorum. Bu şekilde. Pazıları sadece birkaç saniye, yani hemen hemen 10-15 saniye sadece kaynar suyun içinde tutacağım. Sadece yumuşamasını sağlayacağım. Bu şekilde. Hatta hiç diğer tarafa çevirmeyeceğim. Çevirmeye de gerek yok. Bu kadar yeterli. Alıyorum ve direkt soğuk suyun içine atıyorum. Sayın takipçilerim, bu işlemi hem pazıların erimemesi için ve vitamini kaybolmaması için ve aynı zamanda rengini koruması için bu işlemi yapıyorum. İsterseniz çevirebilirsiniz. Bu kadar yeterli. Bunları da alıyorum. Şimdi tavamı ocağa koydum. Altını da açtım. İçerisine bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. 3 orta boy yemeklik doğradığım, ince ince doğradığım soğanı tavama boşaltıyorum. Ve her zamanki gibi içerisine bir çay kaşığı tuz, soğanımızın daha çabuk yumuşamasını sağlamak için. Soğanlarımız hafif pembeleşti. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Ve salçanın kavrulmasını sağlıyorum. Şimdi salçamız kavruldu. İçerisine ben ufak pirinç her zamanki gibi kullanıyorum. Sarmaya, dolmaya.
Ve pirinçlerimizin 1-2 dakika kavuracağım. Sadece 1-2 dakika yeterli. En fazla 3 dakika. Çünkü ben pirinçlere su koymadım. Koymak da istemiyorum. Yavaş ateşin bir tık üstünde pirinçlerimi kavuruyorum. Şimdi pirinçlerimi 2-3 dakika kavurdum. Şimdi içerisine baharatları ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı dolusu sumak, bir yemek kaşığı nane, bir çay kaşığı dolusu tuz. Gerekirse daha fazla ekleme yapacağım. Burada bir su bardağı, bir parmak eksik cevizim var. Çok inceltmeden doğradım. Bunu da birazcık pirinçle beraber kavuracağım. Çok az. Karabiber de ilave ettim. Şimdi doğradığım bir bağ maydanozu üzerine ilave ediyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar, yani yarım yemek kaşığı nar ekşisi ilave ettim. Soğuması için bir kenara alacağım. Şimdi sayın takipçilerim, içerisine 5 diş sarımsak ilave edeceğim. Ve şu an sarmaya hazır. Harcımız burada, hiç boşaltmadım. İsterseniz bu şekilde bunu bu şekilde kesip şöyle bıçağın sapıyla şöyle ezebilirsiniz. Bu şekilde kesip ve sarmamız bu şekilde hazır. Bunu da isterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde koyup sarabilirsiniz. İçerisine tam bir tatlı kaşığı dolusu iç harcından koyuyorum ve tekrar bu şekilde katlıyorum.
Ve sarmamız bu şekilde yapmaya devam edeceğim. İsterseniz büyük olanları yine de bu şekilde yapıp şöyle kesebilirsiniz. Diğerini bu şekilde kesiyorum. İsterseniz bu şekilde yaptığım, isterseniz bu şekilde de yapıyorum. Harcımızdan bir tatlı kaşığı alıyorum. Ve bu taraftan katlıyorum. Diğer taraftan da katlıyorum. Buradan da sarmamı bu şekilde sarıyorum. Sarmamı sarmaya devam edeceğim. Şimdi sarmalarımızı sardım. Tencereme dizeceğim. Şimdi bundan çıkan saplarını tenceremin dibine bu şekilde dizeceğim. Sarmalarımız zarar görmesin diye. Bu şekilde tencereme dizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sarmalarımızı böyle dizdim. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Tenceremi ocağa aldım. Burada da bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım çay kaşığı tuz, 1,5 şimdi koydum. Gerekirse 2 bardağı tamamlayacağım. Şimdi bunu iyice karıştıracağım. Bir çeyrek çay bardağı zeytinyağı içerisine ilave ettim ve iyice karıştırıyorum böyle. Sarmamın üzerine döküyorum. 1,5 su bardağı yeterli zannedersem. Ama ben ne kadar kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım. Altını açıyorum ve pişmesi için üzerini kapatıyorum ve kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra en düşük ateşte pişmesini sağlayacağım. Görüşürüz inşallah. Şimdi sarmamız tamamen suyunu çekmiş.
50 dakikada pişti. Şimdi altını kapatıyorum ve 10 dakika dinlendireceğim. Sizlere sunum yapacağım. Burada bir su bardağı ev yoğurdu. Üzerine de şöyle 2 diş sarımsak. Şimdi sarmamız tam 10 dakika dinlendi. Sayın takipçilerim, kesinlikle bir tane bile pirinç içinden çıkmamış. Şimdi sunum yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sarmamız karşınızda. Sayın takipçilerim, gerçekten mutlaka diyorum. Mutlaka ve mutlaka bu tarifi denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Emin olun ki çok çok lezzetli oldu. Eğer yaparsanız bu lezzeti eminim bana hak vereceksiniz. Gerçekten inanılmaz bir lezzet. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine bu şekilde sarımsaklı yoğurt. Şimdi pazı sarmasını sizlere test edeceğim. Tam kıvamında pişmiş. Tam istediğim gibi. Şöyle. Bu şekilde. Sayın takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.